Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Enes Kumru ben, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar köpeklerimle beraber bugün Çorum Sungurlu Muammer abinin yanına geldim. Birkaç video öncekilerde hep bahsetmiştim gideceğim diye. Bugüne nasipmiş. Şu an bölgesine çok az kaldı. Gelmek üzereyim. Videoyu dedim buradan başlatayım. Buralarda biraz kötü olmuş yollar ama yaklaşık birkaç kilometre bu yoldan gideceğiz. Şöyle kamerayı da çevirip size bölgeyi göstereyim. Muammer abinin burada bu bölgede 7 tane kurt görülmüş. Toplu gezerken Muammer abiye haber vermişler. Abim gitmiş ama tabii ki kurtlar çok zeki ve çok hızlı arkadaşlar. Böyle sonradan bölgeye giderek o kurtları yakalamak, o kurtlara yaklaşmak çok zor. Muammer abi de orada bizi bekliyor. O da kendi kanalına video yapıyor. Biz hızlı bir şekilde inip bir an önce şu köpekleri bir çıkartalım. Videoya indirdikten sonra devam edelim inşallah. Evet arkadaşlar. Öncelikle Muammer abi. Aleyküm selam. Köpeklerimizi getirdik, indiriyoruz. Maşallah oğluma, dur oğlum, dur oğlum. Muammer abi, benim kanalımda seni tanımayanlar için öncelikle kendini bir tanıtır mısın?
Kardeşim Muammer Akoğlu. Burada çobanlık yapıyoruz.
Evet.
Koyunlarımız var, köpeklerimiz var.
Burada böyle artık daha önce pompacıydım.
Evet. Petrolde çalıştın yıllarca.
Petrolde çalışıyordum. Sıkıldım. Her şeyden sıkıldım. İnsanlardan sıkıldım. Biraz uzaklaşmak istedim.
Evet.
Öyle bir de fırsat. Bu fırsatı değerlendirdim.
Hayvanları da çok seviyordun zaten.
Hayvanları da aşırı çok seviyorum.
Evet.
Ondan dolayı akıcı. Ondan dolayı şey yapıyoruz, böyle hayvan bakıyoruz şimdi.
İyi maşallah abi, Allah kolaylık versin.
İçinde kendimizin de var.
Allah kolaylık versin.
Böyle uğraş veriyoruz işte.
Çok güzel olmuş.
Çok şükür.
Abi bunlar yeni indi. Yorgunlar, 2 saatlik yoldan geliyorlar ama bunlar bir gezme derdindeler. Özellikle Dağlı'yı tutamıyorum. Dağlı. Şşt.
Hayvan araziyi seviyor.
Evet arkadaşlar, yabancı bir ortama gelmesine rağmen görüyorsunuz. Hadi gel Dağlı. Gel abi.
Bak video çekiyor.
Hadi. Gel gir. Gir içeriye. Bakalım tepkileri nasıl olacak. Muammer abi kendi kanalına da video yapıyorsun.
Evet.
Anam.
Asya'yı ben aldım. Dağlı'yı Enes aldı.
Belime bağladım, alamadım abi. Gel.
Abi demek ki Dağlı çok özlemiş kardeş.
Abi sorma, bu tarz kokusunu, ortamı özlemiş.
Hayvan şeyi, kokusunu. Aslında pek bu kadar şey yok. Bilmediği için boş boş geziyor ama Dağlı bir şeyler arıyor yani.
Aynen abi. Evet. Bakalım köpeklere karşı nasıl tepkisi olacak.
Enes onu hiç iyi yapmamışsın var ya, bir zorlatırsa seni lastik süzüp gidecekler artık.
Abi ben küçük adam mıyım Muammer abi, şimdi oluyor mu?
Bakacağız. Ne kadar büyük adamsın.
Ben 80 kiloyum ya, beni de çekemez herhalde.
Ama Asya da çok hareketli ya.
Abi Asya daha genç bir dişimiz biliyorsun, 2 yaşında. 2 yaşına gelmek üzere.
Bak. Bu arada Enes öyle bir denk geldi ki eğer ki müsaade ederse İncinin kanaması var.
Evet. Evet.
Müsaade ederse bu 2 gün içinde Dağlı gitmeden Dağlı'yla inci birleşimi bir yavrular bakarız.
İnşallah. İnşallah abi, isterim vallahi.
Normalde farklı bir yere çekecektim. Farklı bir köpeğe çekecektim ama o kadar şey yaptık. Dağlı'ya çekelim, Dağlı'ya çekelim dedik. Bu da bir işaret olabilir.
Değil mi?
Enes.
Nasip abi.
Yani eğer ki o kadar uğraştık eşleştirelim diye yapamadık.
Evet.
Şimdi Dağlı'nın geldiğini duyunca eşe geldi abi adam.
<laughs> İşe geldi. Nasip abi işte bu işte dediğin gibi bir işaret olabilir.
Ne yapalım? Değerlendiririz. Yani.
Arkadaşlar çiftlikte bu şekilde. Burası 10 dönüm arazi üzerine kurulmuş bir çiftlik. Aslanım benim. Evinde gibi davranıyorsun. Dağılım. 100 tane koyun var. Kuzulama dönemi şu an. Muammer abinin en yoğun dönemlerindendi.
Kuzlamalar yavaş yavaş bitmiş işte. Değil mi abi?
Az kaldı yani.
Az mı kaldı?
Bir 8-10 tane koyun kaldı. Ondan sonra da zaten tamamen daha sonra şey olacak. Ufak kuzulardan sonradan koçunu alanlar.
Evet.
Onlar kaldı işte, başka yok.
Hadi inşallah.
Ama benim köpekler daha hiç yerinden kalkmadı var ya.
Yeni yeni. Abi şu anki hareketlerini sevdim bak. Yabancı bir ortam. Yabancı köpeklerin. Evet dişi. Evet kızım.
Hangisi alıyor?
Korkma söz konusu değil şu ana kadar. Bakalım. Hadi kızım.
İrkelmeye başladı Asya.
Aferin kızıma. Güzel hareketler kızım.
Beyler boş ve karşılar dedik. Bir tek onu boş bıraktı.
Asya. Asya.
Diğerlerini bağladı.
Hepsi bağlı değil mi diğerleri?
Hepsi bağlı. Sadece
Bunlar da sanki yıllardır eşli gibi nasıl yan yana gidiyorlar. <laughs>
yıllara gerek yok.
Maşallah. Aslanları dizmişsin abi.
İncini görüyor musun? Hiçbir tepesi yok.
Evet arkadaşlar, bu arada
Havlıyor da diğerleri havlıyor.
bizim kanalımızda hiç bahsetmedik. İnci adlı köpeğimiz en öndeki. İnci'nin gözleri görmüyor. Muammer abinin en sevdiği ve en değer verdiği köpeği. Abi Çakır maşallah ne güzel olmuş.
Daha şu an çok kötü hali ya.
Köpekleri bir gösterelim. Arkadaşlar. İnci, Çakır, diğeri Çiço ve Barut. Maşallah subhanallah. Aferin aslanlara. Arkadaşlar Dağlı 7 yaşında. Çakır ise 20 aylık. Genç ve hırslı bir erkek. Şu an kendilerini tartıyorlar. Biz iki taraflı tutuyoruz. Kesinlikle birbirlerine ufak bir zarar vermeyecekler. Yani zarar verdirmeyecek. Maşallah.
Tartıyorlar ha birbirlerine.
He?
Tartıyorlar birbirlerine. Bunların beraber ikisi sürüye gider biliyor musun?
Hangisi? Bunlar mı?
Ha bunlar.
Gider.
Vallahi bunlar birbirlerini tartıyorlar. Zaten dağlı eke bir köpek. Fazla dövüşte gözü yok. Hatta dişi falan baksana.
Çakır da kuyruk sallamaya başladı yani zaten.
Aynen. Bu yavaş yavaş.
Şu anda zincir boş da benim zincir boş da.
Evet.
Şimdi çökecek olsa bir defa şu şey yaptı ama.
Kesinlikle. Bak bu da yürüdü böylece. Evet.
Ama.
Yani
He? Tamam. Tamam.
bizim ihtiyar Çakır'ın üstünlüğünü kabul etti abi.
Evet.
Kesinlikle. Bizim
Ya bir de şimdi şöyle bir şey var. Çakır 3-4 aydır burada.
evet.
Senin ihtiyar daha yeni indi.
Kesinlikle. Bizim ihtiyar maşallah.
Gel. Tamam Çakır, tamam.
Sakin.
Bunu da huyunu seveyim. Hiç muhalefet edemiyor ya.
Maşallah.
Ne yaparsan yap.
Aa, bana geliyor sandım abi sen.
Takılmazsa bunlar yarın değil.
İnşallah takmayalım abi.
Takmayacağım.
He.
Uğraşma. Takmak uğraşma, ben bir defa taktım.
Eyvallah.
Tamam Çakır. Hayır. Sus tamam. Tamam sus. Tamam. Çakır. Kime diyorum ben?
Maşallah aslanım benim. Aferin akıllıma benim. Karakter abidesi.
Tamam uğraşma.
Maşallah sana. Çocuk oğlum o çocuk zaten. Hah, aferin.
Deminden gördün mü? Direkt Asya'da yükleniyordu.
He, şimdi sokuldu da.
Güçlü olduğunu fark ettim. Hayır. Hayır Çakır. Hayır Çakır.
Bizim pis Asya'nın da bir huyu var, o da batıyor. Dişi erkek demeden. Canı yanmaya görsün.
Hangisi?
Asya.
He.
Maşallah.
Deli, deli, deli. Ben sana dur demiyor mu?
Tam deli ya. Abi o bana saldıracak.
Yok, yok. Sana saldırmaz. Sana saldırmaz. Efe'ye saldırır, sana saldırmaz değil mi?
Hmm.
Onun şu anki favorisi Dağlı. Tamam, tamam. Tamam. Müsaade et de koklatmasın. Tamam. Tamam. Birazcık şey de var. Söz de dinliyor ha.
Evet. Bakalım işediği zaman eşinecek mi?
Tamam, tamam. Sessiz. Sessiz. Sus. Tamam.
Aferin. Maşallah. <laughs> Asya ekibi kurmuş abi. O tamam daha.
Hayır. Hayır söz. Dağlı söz tamam.
Kızım. Siz bir sakin olun.
Sessiz. Sessiz. Tamam.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Koklamasına izin verse.
Abi benim köpeklere bir su verelim mi? Bu arada abi domuzun ölüsünden kalan var mı parça?
Daha farklı destek al.
Senden ricam Çakır'ı bir bağlasak. Senden ricam abi Çakır'ı bir bağlasak. Asya'yı da alsan. Dağlıyla ikisini domuzun ikisini bir göstersek.
Gel.
Hayır oğlum. Aferin oğluma benim.
Sana sus sus sus.
Aferin akıllıma benim.
Yeter yeter.
Gel oğlum, gel oğlum, gel.
Yeter demiyorum sana.
Yeter oğlum. Gel akıllım benim. <laughs>
Hiç sev. Hiç hiç hiç. Neye kızarsa kızsın. Hırsını alamadı mı? Etrafında ne var ona çöküyor. Köpek olarak tabi adama seslenmiyor.
Belli. Evet. İnci de maşallah kızıma benim. İnci. Aferin kızıma. Kara kırçıla iyi bir örnek arkadaşlar. Baboş. Baboş.
Daha da yaklaştırsana İnci'ye bir.
Arkadaşlar Muammer abi bahsetti. İnci'nin de kanaması gelmeye başlamış. 2 gün buradayız. Bakalım 2 günlük süreçte eğer herhangi bir durum söz konusu olursa. Deli kız. Abi kanama devam ediyorsa biraz zor. O zaman biraz zor. Aferin. Boncuğum benim. Kızım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Eğer ki gözü görsün, Çakır da dahil. Buradaki köpeklerin hepsini boğar götürür.
Allah Allah.
Net bir şekilde söylüyorum.
Neden öyle bir hırsa sahip?
Abi bilmiyorum.
Ya da gözünün görmemesi buna ne engel?
Artık yani engelini bilmem ama gözünün görmemesi artık ondan dolayı mı yoksa farklı bir şey mi var onu bilmiyorum ama tuttuğu yere garanti %80 diş geçiriyor. Diş geçirdiği yeri de bırakmıyor.
Ay maşallah.
Yani o kadar net söylüyorum. Yani burada hiçbir köpek eğer gözü görsün Hiçbir köpek saniye dayanamaz buna.
Güç yetiremez diyorsun.
Daha öncesinde ben sana bir video atmıştım. Hatırlıyor musun?
Evet.
Kapının yani 2 santim tahtayı kemire kemire kırmıştı.
Evet.
Kapıyı komple parçalamıştı.
Çok güçlü bir çeneye sahip.
Yani inşallah yani bu şekilde davara da gidiyor.
Zaten. Evet biliyorum.
Kesinlikle koyunun arkasını hiç bırakmıyor.
Senin kanalından izlemiştim abi. Sigara mı içiyorsun videodaki arkadaşlarımızın önünde? Ramazan mübarek gün.
Tüh, şerefsiz köpek. Ben de senin videonu böyle bozarım.
Evet arkadaşlar. Ertesi günden merhaba. Dünkü videomuzun kapanışını maalesef yapamamışız. Görmüş olduğunuz gibi Dağla ve Asya bu şekilde. Asya diğer köpeklerle anlaşabildi. Dün gece sabaha kadar burada salık kaldı. Bir sorun yaşamadık. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar bu bölgede şunu fark ettim. Dağlı gerçekten böyle dağları izleyerek, tepeleri izleyerek, havayı koklayarak arayış içerisinde. Acaba işte yabani kokusunu hayvan bildiği için onu mu alıyor? Bilemiyorum ama bunu fark ettim. Aslanım benim. Babasının oğlu. Aferin. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza yorum yapmayı, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dağlıyla kapatalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.